Balık düşmüş.
Bir. Sinem ne yapıyorsun?
Bu sefer çıkacak inşallah.
Bir de elinle şimdi onları çıkar.
Hayır.
Evet.
Elimi çıkaramam.
Çıkaracaksın. Ya, ya balıkçı değil misin?
Çok büyük. Merhaba, gördüğünüz gibi böyle arkamda Galata'dayım. Yani Galata'da ne yapılır? Ya fotoğraf çekersin ya da balık tutarsın. Ben bugün balık tutmaya geldim. Babamla birlikte balık tutacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da reelslerimi paylaşıyorum. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Peki havanın mükemmelliği hiç sonbahar gelmemiş gibi değil mi? Herkes yoğun bir şekilde balık tutuyor. Bugün balık yok diyorlar. Bakalım gerçekten yok mu? Eğer bir balıkçı ya da balık tutan bir insan size yok diyorsa kesin az geliyordur yani. Az bir balık vardır. Bakalım var mıymış? Yemleri görüyor musunuz? Biraz da insanları gösterelim. Hava mükemmel. Hiç sonbahar gibi değil. Bir de bu tarafı göstereyim. Tabii karşıda da tutanlar var.
Onur, dayını ara. Dayını. Ara ama balık yok de. Balık yok de. Heveslenip gelmesin.
Few moments later. Few moments later.
Balığın aşağıda. Bunu öyle değil. Evet öyle kola takacaksın. Kola. Makinenin koluna. E öyle getir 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 makinenin koluna onu bir tak. Tak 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 tak. Koluna tak. Ha, o kola götür götür götür. Tamam geldi yeter o yeter. Sinem Hanım yeter. Kola tak.
Aa, saçıma takıldı.
Evet. Kola taktın. Şimdi kamış oradan yavaş yavaş çıkar balığı. He?
Balık. Balık düşmüş.
<laughs> Evet ilk balık düştü. Buyur. Al şeyi al.
Aa şey, demire takıldı buraya.
Balık. Balık düştü.
<laughs> Evet, ilk balık başarısız oldu. Balığı çekerken düşürdüm. İzmarit mi istavrit mi? İzmarit mi istavrit mi? <laughs> Ne o?
Eşek.
Eşek.
Yine tam karar veremedim ama bakalım eşek.
Eşek istavrit. Koca istavrit seni. Nasıl takılmış?
Eşek. Evet.
Hmm. Kocaman. Şimdi küçükleri yer.
Bu fazla anlamaz balık cinsinden.
Of, karidesleri gördünüz mü peki? <laughs> Tam şurada. Dolu.
Aç ağzını.
Ya sen ne minnoşsun.
Biraz çalayım. Evet.
Sizce kim balık tutmaya gelip sandalyede oturmuştur? <laughs> Ben tabii ki hemen size sandalyeyi de göstereyim. Böyle etrafta göstereyim. İşte sandalye hemen burada.
Nereden buldun lan onu? İleride bir amca var, acayip tutuyor oğlum. Arakladım birini, anlamadılar bile.
Ne oluyor? Ne çeviriyorsunuz yine?
Yok şey baba.
Sana bunu çevir.
Gerçekten balık tutmaya gelip sandalyede oturduğumu, evet, sandalye nereden bulunuyor hiçbir fikrim yok. Ama e, size söyleyeyim, sandalyeyi de hemen göstereyim. Hop, işte burada.
Evet, dayı balığı çekti.
Yine düşecek mi acaba?
Bilmiyorum, demin düştü de şimdi bakalım. Evet, balık gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Ha ha, üzerinde gözüküyor. Bu sefer gözüküyor da alabileceğim mi bakalım. Hadi alma becerisini görelim. Öyle ya, gene kola takacaksın ilk etapta. Yavaş yavaş götürüp kola takacaksın.
Bir de o gelen lüfer olsaydı bakalım ona çektiriyor muydu?
Evet, çekebiliyor muydu? Kola takacaksın. Ha öyle kola tak, boşluk bırakma bak. Heh. Tamam. Balık nerede? Hani balık? Heh, balık ha geliyor. Vallahi geliyor. Evet.
Ama ben alamam.
E, niye alamıyormuşsun?
Hayır, ben alamam.
Balıkçı değil misin?
Hayır.
Mecburen alacaksın. Hadi alayım bari. Ben alayım. Balığımız burada da. Evet, istavrit.
Ben alamam. Oraya restoran yemekleri, böyle artan yemekleri, balıkları attıkları için bu yoğunluk, böyle martılar alıyormuş. O yüzden birden çoğaldılar. Ben dedim hani gemi geçiyor, gemiden simit atılıyor ondan diye mi, ama şuraya bakın. Doğru mu yapıyorum?
Evet. Balık geliyor mu bilmiyorum. Yine kaçar mı? Bakalım. Bakalım balık var mı? Evet, hem de iki tane var.
Bakayım, bakayım.
Evet, iki tane.
Bakayım.
Ben alayım istiyorsan.
Ay.
Evet.
Baba başına bela alıyorsun ha.
Hay Allah'ı billahi.
Ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle. Olmaz. Onu geri yerine koy. Geri o aşağı doğru sarkıt. Öyle olması lazım. Bırak öyle. Bırak. Bırak.
Ben dört buçuk seneden beri benim kızdan kurtulamıyorum ben.
Hayır. Ee, ver ben alayım ver.
Bugün yalvar yakar telefon telefon verdi.
Yine iki tane istavrit galiba. Düşecek düşecek. <laughs> Bir tek ben düşürürüm gerçi balığı. Yavrum nasıl sallanıyor. Gel buraya. Gel gel gel. Burada da var. Görmedin mi? İkinci balık var. Nerede?
Kızım ben oradan.
Nerede? Nasıl aldın orada? Ben de bekliyorum ki balık gelecek.
İkinci balık var. Bir. Sinem ne yapıyorsun?
Bu sefer çıkacak inşallah.
Ulan millet balık tutuyor ya. Vallahi millet balık tutuyor. Şuraya bak. Şu havaya bak. O da balık tutuyor da nereye tutuyor bilmiyorum. Evet şu manzaraya bak. Hani balık? Evet. Evet balık burada. Balığı gerçekten tutmuş bu sefer. Tamam ben balığı ben alayım. Tut böyle. Balığı da ben alayım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Koca bir balık geliyor. Ay gerçekten çok çok büyük. Ay! Korka korka balık tutmak mı? <laughs> Çünkü canlısı çok heyecanlı. Çok korkunç. Ops. Ay ay ay. <laughs> Uhu, arkadaşlarının yanına. Nerede o? Nereye gitti o?
O mu? Sıçrıyor ya işte o bak.
Ha.
Ha.
Ay. Şimdi babam balık eline aldı ve martıyı çağırıyor. Balığı fırlat. Hop. <laughs> Çok güzel. Şimdi bir tane daha. Geliyor geliyor hop. O da gitti. Böyle yere düşen balıkları ya da böyle çok küçükleri falan martılara veriyor. Evet bir tane daha geliyor hop. Yakaladı. <laughs> Çok güzelsiniz. Peki şu an gün batımının mükemmelliği şöyle göstereyim size. Galata Kulesi'ni de görmek ister misiniz? Hemen gösteriyorum. İşte burada. Hava mükemmel, mükemmel ve mükemmel. Bu da değişik bir balık. Ey, bunlar canlı mı? Öldü. Şu an canlı. Bunlar da karides.
Hı.
Burada sırayla zaten balık lokantalarını görüyorsunuz. Hemen yukarıda da balık tutanları. Şöyle göstereyim. Burada da zaten vapurlar var. Şimdi burada böyle bir yer var. Şu şekilde fotoğraf çekiliyorlar burada. Tam da gün batımı. Tam şurası Karaköy oluyor. Yine ikinci bir yer daha var böyle. Buraya merdivenlerle iniyorsunuz.
Hemen Galata'nın altında, Galata'nın üstünde yürürken zaten merdivenleri görürsünüz. Bu şekilde mavi. Bakın. Peki gün ışığının buraya gelmesi mükemmel duruyor. Böyle buradan inince zaten bu şekilde ulaşıyorsunuz. İşte çok güzel bir fotoğraf çekimi daha. Sanırım mezuniyet. Biraz da böyle rüzgardan saçlarım ahenkle dans ederken size anlatayım. Vapur geçtiği için umarım sesim şu an geliyordur. Bakın arkama. Ve geçtiği yeri hemen şöyle göstereyim. Ben de kameradan izliyorum şu an. Şimdi size hemen böyle arkamı gösteriyorum. Mükemmel bir gün batımı. Manzarayı sanki şu an ben bozuyormuşum gibi bol bol size manzara çektiğimi düşünüyorum. Biraz da kendimi göstererek anlatayım. Hemen restoranların olduğu yerleri de gösteriyorum. Ve buraya gelinen şöyle merdivenleri de gösterebilirim. Hepsi fotoğraf çekilmek için harika yerler.
Few moments later.
Oo, gemilere bak. Gemilerde talim var.
Ya beni çekeceksin beni. Ben zaten bir sürü gemi çektim.
Seni ne çekeceğim? Burada gemi var. Bak gemi yavaş yavaş yanaşıyor. Bak görüyor musun? Aa, neymiş? Balık yakalıyor. Hani var mı ki balık? Bir tane var herhalde ama kısmet. Ya nasip ya kısmet. Bakacağız şimdi. Var mıymış? Bakacağız. Belki de yok.
Yok yok.
Yok mu?
Aa var mı?
Bakalım. Oo, hani hani nerede o iki tane? Düşerler şimdi onlar. Bakayım. Aa aşağıda iki tane ha. Ha, çek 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 öyle çek. Çek topluyorum zaten. Çek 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 çek. E, takmana gerek yok. Çek elinle çek. Elinle çek. Nasıl çekeceksin? Çek. Yani nerede iki tane? Nerede iki taneymiş? Ee, çek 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 çek. Al dışarıya la. Bir de elinle şimdi onları çıkar.
Ay <laughs> elimi çıkaramam.
Evet. Çıkaracaksın.
Fena.
Ya, ya balıkçı değil misin?
Ay ben çıkaramam.
Ha demin çeviriyordu.
Bak kafama gelir bu gemileri.
Tamam al al.
Dur dur yavaş yavaş.
Al hadi al ben çıkarayım. Tamam bırak sen.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bence çok güzel bir vlog oldu. Zaten izlemişsinizdir. Birazcık balık tuttuk. Tabii böyle balık tuttun deyip çıkardığımda balığın düştüğü de oldu. Bence gayet güzeldi. Diğer videolarıma da Diğer videolarıma da profilimden ulaşabilirsiniz. Genellikle vlog ve pazarları çekiyorum. Şimdi size arkamdaki böyle manzarayı da göstereceğim. Bakın şöyle Eminönü tarafı. Ve şöyle köprü manzarasıyla beraber şurada köprü. Harika bir vlog olduğunu düşünüyorum. Benim için güzel bir gündü. Umarım siz de izleyerek keyif almışsınızdır. Dediğim gibi diğer videolarıma da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Soruyorum bu hafta nereye gideyim diye anket yapıyorum. Ve buna siz karar veriyorsunuz. Ayrıca Reels'lerim var. Bana abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.